Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. TikTok'a bir video yüklediniz ve bu videoyu silmek istiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? TikTok hesabımıza tıklıyoruz arkadaşlar. Şu en altta ana sayfa arkadaşlar, gelen kutusu ve profil seçeneği var. Profil seçeneğine tıkladım. Silmek istediğim videonun üstüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şu en altta üç nokta var. Buna geliyorum. Buna geldikten sonra en altta bir menü var. Analizler, videoyu kaydet gibi seçenekler var. Bunu sağa kaydırıyorum arkadaşlar. En sağda sil seçeneği var. Bu video silinsin mi diyor. Sil diyorum. Şimdi profilime gireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videoyu sildim. TikTok'ta beğenmediğiniz ya da silmek istediğiniz bir videoyu bu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.